Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Bahar dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Mehmet Fetihler Sultanı reytingleri görüldüğü gibi 3.59 total, 4.18 AB, 4.16 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi açısından AB grubu haricinde düşüşler geldiğini görüyoruz. Dizi çok yüksek oranlar elde etmiyor. Maliyetli bir yapım. Tarihi yapımlar genelde maliyetli ama eskisi gibi izlenmiyor TRT'nin dizileri ve tarihi dizilerde de aynı durum geçerli. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. Ben Bu Cihana Sığmazam ise 3.99 reytingde totalde 7. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.12 ve 3.14 oran elde etmiş. Reytinglerinde total ve ABC1'de artış yaşadığını görüyoruz. Dizi eski günlerinden uzakta, özellikle total grubunda 5'li 4'lü bantlar çok görmüştük. Bakalım o seviyelerde tekrar olacak mı? Yabani ise uzun bir aranın ardından artışa geçti. 4.05 total, 2.52 AB, 3.48 rating ise ABC1'de elde etmiş. Tabii ki artış olsa da dizi açısından çok da yüksek oranlar değil. 6'lı 7'li bantlarda görmüştük dizi zamanında. Şu anda o seviyelerde uzak durumlarda. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Bahar reytingleri de görüldüğü gibi Bahar zirvede yer almaya devam ediyor. 11.35 total, 14.18 AB, 14.66 reyting ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde ABC1 haricinde artış var. Diziden ilk defa 7. bölüm itibariyle bir düşüş gördük diye hatırlıyorum. Dizi açısından gerçekten iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl göreceğiz. Survivor ise tüm gruplarda 3. sırada yer alıyor. Program açısından geçtiğimiz haftayla oranlar arasında çok büyük farklılıklar yok. Program klasik oranlarını elde etmeye devam ediyor. Esaret de klasik oranlarını elde eden diğer bir yapım. Genel olarak Ramazan başlamasıyla birlikte 1.55, 1.57 o civarlarda gidip geldi. Dün 1.52 idi. Bugün de 1.52 oran elde ettiğini görüyoruz. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi dünü 0.75 ile açmıştı. Bugün 0.68 seviyelerinde inişli çıkışlı olsa da 0.60-0.70 bantlarını daha çok gördük diziden 2 haftadır. Bakalım devamı nasıl olacak. Rüzgarlı Tepe ise bir bandını tekrar geçti. Dün de bir bandın üzerinde bir açılış yapmıştı. Bu açılışa çok benzer bir açılış total grubunda. Şu anlık dizi açısından bence iyi oranlar 1.12. Bakalım haftanın devamını nasıl getirecek. Genel olarak bakacak olursak Bahar dizisi açısından çok iyi oranlar, söylenecek pek fazla bir şey yok. Reytinglerini arttırıyor. Yarıştığı dizi de yok şu anda. Mehmet Fetihler Sultanı ise totalde en çok izlenen ikinci diziydi geçtiğimiz hafta. Onu kaybettiğini görüyoruz. Sıralama olarak gerilemiş diziler arasında dizi açısından da bir düşüş var. Yabani ise uzun bir aranlardan reytinglerinde artış yaşasa da yine de çok yüksek oranlar değil. Ben Bu Cihana Sığmazam da eski görüntüsünde değil. Bakalım bu dizilerden hangisi yeni sezon olayı alacak merak ediyorum. Şu anda reytingleri kritik seviyelerde iki dizinin de. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür